Sayın Kaymakamımız, Belediye Başkanımız, kıymetli İl Tarım Müdürümüz, Oda Başkanlarımız, çok kıymetli Hazirun, kıymetli Sasonlu çiftçilerimiz. Bugün hep birlikte bir tarla gününde aslında bir aradayız. Türkiye'de çilek, Sason çileğiyle tütün ikamesinde başarılı olmuş en başarılı ilçelerden birindeyiz şu anda. Başta Sason balı olmak üzere pek çok e, bize ait ürünümüzün hızlı bir şekilde coğrafi işaretlerini almamız lazım. Ne diyoruz? Mottomuz bizim. Ziraat Odası Başkanımız çok hoşuna gidiyor bu ifade. E, çiftçi gülerse bütün Türkiye güler. Biz çiftçimizi güldürmeye çalışıyoruz. Değerli dostlarım, kısa zaman içerisinde bu noktaya gelen çilek üretiminin bundan sonra da artarak devamını diliyorum. Bu kadar kaliteli, bu kadar aroması güzel ve pazar değeri olan bir başka ürünü başka yerde tutturamazsınız. Bunu başarmak da büyük bir işti. Bütün hedefimiz doğduğun yerde doymanız. Biz bunun için çalışıyoruz. Bu topraklar kıymetli topraklar. Ben emeği geçen tüm çiftçilerimizi tebrik ediyorum. Tekrar kıymetli Sasonlu dostlarıma sizinle beraber olduğumdan dolayı duyduğum memnuniyet ifade ederek sözlerimi tamamlıyorum. Ee, hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.